Hype kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizler için on numara bir oyun oynadım. Ne oynadım bilmiyorum ama bu videoda Nuri buraya editlesin diye böyle bir giriş yapıyorum. İşte gerçek samimiyet budur. Sen de videonun içeriği ne olursa olsun buna like atıp videoyu açık bırak, bir on bin on beş bin üzerinde izlenme getirsin YouTube. Adamı kiraya çıkartacağız. Adamı hasta etmeyin, öpüyorum sizi. Cansınız.
Remaç mı diyorum?
Evet.
Ya hala üç üç saat
Mami öde.
Hayır oğlum, ne
yapmış.
Bunu ödüyoruz mu?
öde ama?
Yok ya.
Hayır.
Ödemiyorsun oğlum ya,
Nasıl ya?
Süre ayarlanmadı süre.
manyak mısın ya?
Puanımıza çöktüler. Çağrı yardım et.
Harbiden amına koyayım ya. Bunun ödenmesi lazım bu arada. İkinci maç çünkü. Bunu öngö öngöreceklerdi.
Lan ne alakası, süre vardı adam.
Öngöreceklerdi amına koyayım bunu ya.
Ha, hadi lan oradan öl.
Lan saniye en başında da vardı.
Oy Vezira. Çok agresif oynuyorsun.
Gecem, gecem vezirini illa.
Mami Bet dolandırdı arkadaşlar. Mami Bet.
Mam.
Nuri Bet değil bu.
Nuri Bet, ben Nuri Bet çalışanıyım. Benlik bir durum yok.
Hayır. Mami Bet vermiyor para, paraları.
Oraya gelirse benim vezire tehdit oluşturuyor iki round sonra.
Aynen Mami Bet maymun atın yanına. Şu odun vuran maymundan.
<laughs>
<laughs>
Mami Bet. Ortağım.
Ortağım.
Riskli oyunlar oynuyorsun. Bilmiyorum farkı, farkında mısın?
Sigara. Geri.
Ortağım atlarla oynuyor. <laughs> Geçen bunu oynadık iki sene önce falan. Ortağım dedi ki kaleleri dedi oynatmam dedi. Bu neydi ortağım?
<laughs> Niye?
Vezirini yiyecek.
<laughs>
Harbi ha.
Sen vezir mi yemek mi istedin kanka?
Versene onu bana.
<laughs>
Yalnız güzel hamle ha.
Çok düşünülmüş bir hamle. <laughs> Çok düşünülmüş, ince elenmiş, sık dokunmuş bir hamle.
Para bir piyano da iki tane.
üç saate de bitirir bu orospu bak, ben size söyleyeyim. Bu üç saatin sonunda da lose alırsa artık amına koyayım yani. Onu insanlara nasıl açıklayacağız? Kritik hamlesini yapıyor şu anda ortağım.
Bir
Kanka hadi satranç mı oynuyoruz ya? <laughs>
<laughs>
Bunda dem öyle bir cümlesi yok muydu ya bunun da amına koyayım? <laughs> Bunun da vardı öyle bir cümlesi diye hatırlıyorum. Be orospu. Sen onu oradan çıkarttın. Ne yapmaya çalıştın? Senin ne yapmaya çalıştığını cümle alem biliyor.
Aa,
Fili oyuna sokmak istiyor.
biraz atarlı oyun ortağım ya.
Alem biliyor. Kurallarım var. Yalan söyleyemem.
Alemin keyfi yerinde.
Senden soğuduğumu. Dur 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 dur. Benim atlar artık devreye girmeli mi diye düşünüyorum da.
Tabii tabii.
Bu giremiyor. Tak tak yapıyor bu. Hmm. Şuradan şunun kalesini alayım ya.
Bu düşündürtüyor harbiden.
<laughs>
Evet, ilginç bir maç oluyor.
Ortağımdan bir tuborgluk hamle geliyor.
Hiç ne yapıyor ya? Hiç.
Satrancı iyi oynayan iyi yalan söylermiş.
Satrancı iyi yalan söylermiş.
Tabii.
Siz daha önce Real'de oynadınız mı Samet'le karşılıklı satranç?
Eyvallah ortağım. <laughs>
<laughs>
Aa!
Havaya gitti soru amına.
Ulan büyük oyunu göremedik ya.
Ne gitti giden ne oldu?
Giden günlerim oldu.
İki, iki tane fil.
Bana bakmadı. Telef olmadı. Hala. Geri gelmeden giderim yalnızlığa.
Oyna. Bu nasıl bir hamle?
<laughs> Hamlelerimizle yorduk. Aha.
Lan.
Düşlerim yalnızlığa.
Çağrı.
Şehmet.
Oynadınız mı kanka Real'de hiç Samet'le?
Yok kanka hiç oynamadık.
Peki.
Şahmet.
Abi iki hamlede mat olurmuş.
<laughs> Ortağımdan garip bir savunma sanatı geldi. Teşekkürler, teşekkürler. Allah Allah.
Niye Samet?
Aha. İşte bunu yapmayacaktın.
İyi olmuş lan.
Kızdın mı?
Sen A.
Ya Batuhan nerede ya?
Ah, tık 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 tık. Sen benim demek ki hmm,
Ben senin var ya.
sen benim demek ki atımı almak istiyorsun ha. Gel.
Alırım bir at.
Gel al amına koyayım hadi. Baba siz salak mısınız ya?
Ne oldu lan?
Ya kanka. Gelen mesaja bak abi. Kim hangi piç kurusu yaptı bunu?
<laughs> Ne yapmış lan?
Ne oldu oğlum?
Merhaba. Bak kanka bu yapılır mı amına koyayım ya?
Ne yapmış ortağım?
Harbi ayıp etmişsiniz yani. Böyle bir troll olur mu amını siktim yerinde ya?
Ya söyleyeceğim şimdi taşak konusu olacak yine amına koyayım ya. Ya kanka harbiden hangi beyinsiz yaptı bunu?
Değil mi?
Ne yapmışlar lan?
Düşündüğüm şaka mı acaba?
Ne düşündün? Söyle bakalım. Düşündüğünün ötesinde bir şey olabilir çünkü.
Siteye mi vermişler numaranı abi?
Ya hangi siteye?
İşte şey site, escort sitesi falan.
Onun bir değişiğini yapmışlar.
Seni bir yere mi kayıt etmişler?
Abi gelen mesaja bak. Merhaba Çağrı Bey. Jigolo Ajansı'nı arıyorum. Bu numara üzerinden ve aşağıdaki bilgiler sisteme kayıt olmuş. Onaylıyor musunuz?
<laughs>
Yok.
Babamın adı yazıyor ya.
Onaylı ortağım.
Abi olaya bak amına koyayım ya.
Bugün iyi sesi çıkmayan sen mi yaptın?
Aynen ben yaptım.
Allah Allah. Sen de şu atı ver artık ya. Mecbur gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ajans sonuçta. <laughs> Atı ver atı.
Atı mı vereyim?
He.
Atı vereyim. Al ortağım.
Wow.
Wow dedirttin ha şu an. Hiç beklemiyordum.
Wow.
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 Bir durdum ben de.
Wow.
E sen biliyor musun bu oyunu?
Samet ya.
Bilmiyorum oğlum ya. Ama abi seni yenmek için bilmeme ihtiyaç yok.
Wow.
Samet sen oynuyorsun değil mi lan?
Çağrı'yı bekliyorsun. Paşamın keyfini bekliyorsun.
Şah.
Ben mi oynuyorum lan?
Şehmet.
Şah.
Şah.
Şimdi ne?
Sen.
Vezire vezir.
Tüh, o piyon olmasaymış köşeye doğru sıkıştırmış.
Samet biri sana mesaj mı atıyor? Biri yardım ediyor diyorlar.
Siktir git.
Atı niye yemedin diyorlar. Oğlum atı yesem o da benim vezirimi yiyor.
At, vezir yiyecek.
Şimdi yiyebiliriz <laughs> rahatlıkla. <laughs> Hiçbir şey, hiçbir şeyin acelesi yok arkadaşlar. Herkes sakin olsun.
Ersiz.
Yo yo yo. <laughs> Hayır. Bunu yapmayalım, bunu yapmayalım. Bunu yapmayalım ama sana bak daha güzel bir şey yapayım mı?
Yap. Yap lan.
Dur dur yapacağım. Bekle.
Gitti o da gitti. Mantıklı hareket.
Yok hiç gerek yok öyle şeylere.
Ya nesi mantıklı oğlum?
Ne yapabilir ki diye düşünüyorum oraya oynarsan abi.
Ne, ne yapabilir ya?
Bir şey yapamayacak ki.
Yok ya, fili oradan çeker.
Çeksin.
Ee.
Bir adım geri, iki adım geri gider.
Vay hamleye bak.
Niye geri kaçıyorsun?
Oyna.
Yakışıyor mu sana geri kaçma?
Oyna. Aha.
Aha.
Kedi yuttu.
Çok agresif oynadı be.
Bunu hiç beklemiyorduk ya.
Tak diye indi bir anda.
Samet.
Beklenmedik hareketler yapabiliyor mu? Oyna lan!
E sekize fil, B dörde de vezir.
Oynasana Totoş.
Lan dur amına korum seni.
Panik yapma. Satranç panik kaldırmaz.
Sen boş yapmasın.
Çek filini sikerim.
<laughs>
Adam iskambil gibi satranç oynuyor yani.
Şah.
Aşağı.
Seri oynayalım. Şah çektim sana.
Çekebilirsin onu.
Hatta mat falan <laughs> diyormuş.
<laughs>
Ortağım şah çektim.
Çektim. Çektim.
Chat'e bakarak bir şey şey yapmaya çalışma. Chat'tekiler çünkü şu anda onlara geç gidiyor.
Delaylı mı verdin üç dakika?
Aynen. O Master Elo'dayız şu anda ortağımla.
Wow.
He.
Şafak diyor ki at diyor, şey, vezir diyor at gibi gitmiyor muydu diyor mesela, anladın mı? Ortağım senin üç saat otuz dokuz dakikan kaldı. Bunu nasıl değerlendirelim? <laughs> Ha, bundan bir tık sonrasını düşünmedim mi zannediyorsun? Düşündüm.
Şah.
Şah!
Aha.
Bir şey olmadı bir kay.
Hadi ortağım şah çektim sana.
İyi bok yedin.
<laughs> Aha.
Çek bir daha çek.
Yok sıktı.
Kar.
Sen oyna şimdi.
Oy.
Ataklarım bitti. Sıra sende evlat.
Oğlum çok iyi hamle yaptım lan.
Samet yanlış anlama. Galiba altı hamle sonra falan matsın. <laughs>
<laughs> Kesin bilgi mi?
Kesin bilgi. altı hamle falan hesaplarıma do- doğruysa hesaplarım ki yanlış, bu zamana kadar hiç yanlış hesabım olmamıştır.
Kaleyi outplay etti. Aga be.
Kalen outplay olmuş. Haberin olsun. İstiyorsan kaleyi ortaya getirebilirsin şah, şahın çaprazına. <laughs> Henüz şah çekmedim ortağım. Sıra sende amına koyayım.
Tamam bekle amına koyayım ya.
<laughs> Bekleyelim üç saat kırk iki dakika. Bence yanlış oynadı. Onu öyle yapsaydı oradan da onu yapabilirdi ama yapamadı, yanlış. Hmm. Bu tarz tablolarda genellikle böyle oynamıyorlar. Orta polis mi çağırayım, oynayacağım mı?
Ya dur amına koyayım, ağzınla oynuyorsun ya.
Sana kim yardımcı oluyor? Delikanlı gibi söyle, kaybettim diyeceğim.
Kimse yardımcı olmuyor oğlum ya, manyak mısın?
Sen buraya kadar gelemezsin oğlum. Beşinci sütuna kadar gelmişsin. <laughs>
<laughs>
Baksana kendi evinden iki tane daha uzaklaşmışsın kanka.
Hı hı.
<laughs> Ya buraya kadar ilk defa açıldığını görüyorum senin amına koyayım.
Evet.
<laughs> Hayır, birisi de oynatıyorsa onun da amına koyayım. Böyle mi oynatıyor? <laughs>
Samet işin zor kanka.
Chatten de amına kafalarına göre yazıyorlar. Kale diyor üçe gitsin diyorlar. Nasıl gitsin, önünde piyon var amına koyayım ya. Ha nasıl yapsın yani? Araba oraya ışınlansın mı kale?
Aha.
Samet bak bunu beklemiyordum ha.
Hadi lan hadi.
<laughs>
Ya.
Kaleyi alsam, filmi alsa.
Kaleye fil verilir ya.
Kale daha çok puan.
Oğlum puanlık bir olay yok ki.
Olsun.
Fili de hiç vermek istemiyorum bu oyunda ya.
Verme.
Fili kurtar abi. Kale zaten sıkıştı oraya.
Ama bu orospunun bir tane kalesini almamız şart.
Kanka geri vites yapma ya.
Oyna.
Çağrı sen de mi yemin ettin ya şu kaleli atları oynamak için?
Kale koruma herhalde olacak.
Kanka.
İhtiyaç duymuyor.
Kaleyi hiç oynadığını görmedim ben Çağrı abinin.
La kaç kere satranç oynadığımı gördün de kale hiç oynamadığımı gördün.
Kaleyi sola çeksem.
Üç kez gördüm. Üçünü de oynamadım abi.
Bak bak. Taktik geldi. Kaleyi sola çek Samet dedi.
<laughs>
<laughs> Ya bana böyle taktik verecekler var ya, içinden geçerim oyunun amına koyayım. Aha. What the hell? Şehmet.
<laughs>
Harbi şahmat ya.
Yok şahmat yapmadım oğlum,
Oy.
Yok
sakin ol.
Yok lan aşağı oynuyor doğru.
şahmat değil.
Gözüm mü kör amına?
Oy. Ortam bir hamle yapabiliyorsun. Benim fili yersin.
Bir an gaza geldim.
Ben de senin şahı yerim, öyle biter oyun.
Ama ki atları keşke oynasaysın abi.
Vallahi alt, altı hamle demişti. Doğru söylüyormuş.
<laughs>
<chuckles>
Samet geriliyor mu lan?
Erinmiyorum.
Aha.
<laughs>
En güvenli noktaya çektin abi onu.
<laughs>
Buradan bir dıgı dık dıgı dık at, at bir gelse amına koyayım. Yetişiyor mu lan buradan?
Aynen atını falan oynamayacağım ortam.
Ortağım bir rahatta kal. Oynanacak hepsi. Şunu bir alayım ya. Şunu bir alayım. Ondan sonra oyunumuzu oynayalım.
Oy.
Bir saat sonra onu nasıl görebildin?
Bir saat sonra görmedim ki zaten onu yapacak bir şey yoktu. Onu her türlü alacaktım. Seni bir sıkıntıya sokayım dedim. Oradan oraya bir çektireyim bakayım. Aha. E sen benim resmen adeta beni öldürmek istiyorsun Samet. <laughs>
<chuckles>
Ben buradan kötü niyet ararım yani bu oyununda senin.
<chuckles>
Evet, oyunumuza başlayalım. Abi numaranı elli T L'ye satıyorlar mı?
Şu kale oyuna girse.
Tamam, değiştiriyoruz abi, yapacak bir şey yok.
Sen de chatten bakıyorsun Çağrı.
Chat'ten mi bakıyorum? Ulan chatten hangi birine bakalım?
He,
A, B diyorlar. Burada A'sını B'sini ben nereden göreceğim de oynayacağım amına koyayım. A yedi mi yazıyorlar? A yedi. E tam A yedi'deyim zaten amına koyayım.
evet.
Ortam sen ne yapmak istiyorsun ya? <laughs> Onu söyle konuşalım olmadı amına koyayım. <laughs> Tik tak.
Kontra atağa çıktı.
Tik tak yapsam buradan.
Depar atıyorum.
Tamam, bu böyle açılmayacak bu oyun. O yüzden oyunu açmanın birkaç yolu var. Onlardan birini yapacağız.
Aç oyunu ortam.
Onlardan birini yapacağız hocam.
Yap bakalım.
Yap artık.
Ya.
Şöyle bir şah çekeyim sana.
Ya.
Şöyle bir şah çekeyim. Çünkü o ipne kaleyi buraya getirip buradan şah çekip oyunu bitirmek istedi. Önce sebebi, sonra hangi takımı seçtiğini. <laughs> Hadi oyna yine oyununu, kendi oyununu oyna ortağım. Ha. Güzel.
Bu kadar avantajlısın hala. Yarım saat düşünüyorum.
Şah.
Oyna.
<laughs> Piyon.
<laughs> Sen.
Sen miydin sevgilimi çalan? Tun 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 tun. Anladım ki aşklar yalan.
Bilmiyordum. Seviyordum. Hadi ortağım. Ne kadar kültürel bir yayın oluyor amına koyayım ya.
Evet.
O neydi lan? Ne yaptın? Niye yemedin amına koyayım?
Ne alaka?
Bu çocuğun da sorgulanmaya çok açık bir oyunu var. Allah Allah.
Allah Allah da kulu kul değil.
Facebook iki bin on iki. <laughs>
<laughs> iki bin on üç.
Ben bunu yazayım.
Ya,
Şimdi ne olacak?
ne olacak?
Pata gider oyun.
Pata mı gider?
Sayılı dakikaların kaldı ortağım. What the f- what the fuck? Çok güzel yaptın. İyi ki böyle bir şey yaptın. Sana şahit çekemiyorum. Çekseydim ama hayatını sikiyordum bu arada, haberin olsun. Ama çekemiyorum.
Hadi. İki saat chat'i okuma. Kendin oyna.
Lan ne chat'e okuması amına koyayım. Manyak manyak bir tribe girmeyin. Chat'te chat'e şu bakıp onu mu şey yapacağım?
<laughs>
Kim bastı?
Yani yapacak pek bir şey yok. Ata!
Aslında hiç ama olmaz direkt mat olursun abi.
Ha?
Bir şey diyecektim. Luke muydu neydi öyle bir şey vardı diyecektim.
Rock yapıyorsun. Rock yapıyorsun ama mat olmazsın ki.
Aynen.
Niye mat olasın?
Tamam evet olmazsın sağ yukarıdan kaçarsın. Direkt vezir aşağı çeksin dedim de.
Rock mu yapsam ya?
He he ya.
Abi yapamaz mısın zaten?
Yok yapar. Hiç şah, e, hiç şah olmadı ki.
Oynat Uğur'cum. Oradan oraya çekse, oradan onu yapsa. Ortağım yaklaşık bir üç hamlem kaldı. Onu da bilgisini geçeyim.
<laughs>
Hala üç hamle
Ya bilgisini geçeyim ben sana. üç hamlem falan kaldı yani.
diyorsun.
Aynen. Oynat Uğur'cum bakalım.
Ay par ananı sikeyim, yanlış oynadı bir dakika. Ananı ne oluyor lan?
<laughs> Bu ne?
Undo'ya bas yukarıdan. Undo.
Samet abi sen bilgisayarda mı oynatıyorsun?
Ne undosu amına koyayım? Undo ne?
Kabul et abi. Accept de.
Ne lan?
Geri
Geri alıyor hamleyi.
Ha.
kabul et, kabul et ortağım.
Yanlış basmış ama.
Oho!
E yanlış bastık amına koyayım ya.
Yarram sol tarafta nereye gidecektin ki yanlış bastın amına koyayım?
Ay onda basılı duruyordu şeyde.
Hayır geç gördün kanka.
Ne mi oynatıyorsun Samet abi?
Neyse tamam hadi bizden olsun. Bir hamle bizden olsun.
<laughs> Yok.
Aynı yere gitse var ya koparım bir daha.
<laughs> Gerçekten böyle oynayacak. Başka hamle gelmemiş aklına, düşünsene bir daha gidiyormuş. Dokundun taşı oyna kanka, bak chatten diyorlar.
<laughs>
<laughs>
Sen mi?
Hadi be kanka.
Oy Çağrı sen.
Oynayacağın şurada bir hamlem var. <laughs>
Evet.
Oğlum süre ileri mi gidiyor? Bu ne amına koyayım ya?
Yok ki. Nasıl bir dakika?
Bir de diyoruz ki bu üç.
Üç.
What the fuck ya şu anda.
Oynak bir vezirim var. Ver bana.
Kaç hamlesi kaldı Çağrı?
Hemen hesaplıyorum.
Hadi ya, hadi ya.
Şah.
Önce sağın sağ arkasındaki piyonu çekseydin keşke.
Şah. Bak mesela ben oynadım şimdi piyonla şah yazıyorlar chat'e, anladın mı? Bak ne kadar geriden geliyor. Nice.
Aa ne yaptın?
Şşş. Sakin ol ya.
Şunu nasıl kapatabiliriz diyordum.
Samet abi ne yaptın ya?
Ne yaptı?
Ya salak salak niye yorum yapıyorsun ki sen çocuk?
Ya veziri gitti de ona bakmıyorum ben. Atla bir oyun daha yaptıktan sonra.
Siktir git amına koyayım, onu şimdi fark ettin ya.
Ya sen salak mısın zaten vezirine vezir.
Abi zaten bunu fark etmeyen olabilir mi ya?
Oğlum vezirime vezir verdiğin için ben şah çektim. Sen de bununla yedin amına koyayım. Ben şahla gelirsin falan zannediyordum.
Kopya verdi.
Vezirini bedava verdin amına koyayım şu anda.
Kopya verildi. Undo undo kopya verildi.
Ya siktir git, ne ondosu amına koyayım.
Kopya verildi.
Kopya diyor ya.
<laughs>
Şah.
<laughs>
Vallahi kopya.
Şah çekti ananı sikeyim, şah çekti. Olaya bak, şoka girdim, şah çekti amına koyayım.
Artık rock da yapamayız.
Vallahi kopya verildi.
Ya oğlum yemin ediyorum gördüm vezirini ya. Mal mısın o kadar amına koyayım ya?
Abi onu görmemesi imkansız hiç kimsenin.
Abi saçmalama ya.
Evet. Yorum yapmayın salak salak sizde.
Bu yorum yapan kişi Mami'ydi abi.
Yine de sen salaksın.
<laughs>
Al şah amına koyayım. Ben şah.
Sen şah mı?
Aynen. Hayır zaten o hamleyi düşünerek o şahı çekiyorum sana. Vezirini alabilmek için. Ama yine de böyle saçma bir şey beklemiyordum.
Oyun zaten bitti ki oyun.
Mat mı? <laughs> Şey. Hadi kanka.
Oğlum tek bir hamlem var zaten.
Tamam kanka ya sak.
Şah çektim. Bir iki hamlem var evet. Bir iki hamlem var. Birkaç tanesi faciayla sonuçlanıyor. <laughs> Haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Anladım. Ya aşklar yalan. Bu kadar.
Bitti.
Bunu yapacaksın.
Bitti.
Bu da bitirir kanka oyunu muhtemelen. Yani bakalım bir daha. Yok bitirmiyor. Ama beter ediyor yani <laughs> öyle söyleyeyim. Keşke bitseydi.
Köşeye ittiriyor abi.
<laughs> Keşke bitseydi dedirtecek bir hamleyle geliyoruz hazırsan.
Köşeye götürüyorum. Biraz bitiyor.
Gel
<laughs> Bitmedi ama hani <laughs> ölmedin ama yaşıyorsun da diyemem yani.
Geldi o da.
Öyle bir hamle. Bitmedi. Birkaç hamle daha var.
Köşeye kadar götürün abi, bitti sayılır.
Şimdi bitti mi bakıyoruz. Ha yok.
Bitti.
Bitmedi.
At-
Bitmedi ama bitmekten beter oldu yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs>
Aslında biterdi ama başka bir şey yapsaydın.
Başka bir şey yapmak istemedim ama işte. Bunu yapmak istedim. Hadi ortağım. Kaleyi zaten buraya koysam buradan buraya çıkıyorsun.
Hadi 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 bitti hadi. Ben dedim ama ben bugün oynamam yarın.
Şah! Pata gidebilir oyun ha bu arada hala. sekiz hamlem mi ne var?
<laughs>
Evet oğlum, piyonları öldürdükten sonra sekiz hamle sayıyor. Ondan sonra pating. Biraz uğraştırdı.
Kaçar abi öyle.
Kaçsın abi.
Kaçan kovalanır.
Piç.
Piç.
<laughs>
<laughs> Şah fucking mata son hamleler. Son, son hamlelerimizi alalım hocam. Anladım ki aşklar yalan. Bir şat daha ver lan bana. Bir yere gidebiliyorsun artık sadece.
Ha.
Hazır mısın?
Var ya.
Hazır.
Google Soundpad'i hazırla.
Hazır.
Hadi hazır hadi.
E, Hamle yapınca yapacağım.
Şamet!
Checkmate.
Ben satranç bilmiyorum ki oğlum. <laughs>
<laughs> Ya Samet ya. Ama iyi mücadeleydi.
Meydan dayağı attı resmen.
Satranç bilmiyorum ki ben kanka.
Aynen kanka.
Sürprizciler kazandı.
Up ortam. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyeyim belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.